Müge konuğumuz geldi.
Evet.
Şimdi ne yapalım? Yılanların dünyasına gidelim.
Bak yılan yüzüğü taktım.
Yılanların şahı Şahmaran'ı konuşalım. Sana bundan sonra şah, bana maran demek istiyorum.
Çok yaratıcı.
Beğendin mi? Şahmaran dizisini konuşacağız.
Marun.
Kiminle konuşacağız? Televizyon ve sinema eleştirmeni efendim Murat Tolga Şen'le.
Çok sevdiğimiz bir isim.
Merhaba.
Murat'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Murat Yılan hikayesi.
Yılanların yılan hikayesi.
Evet.
Murat yönetmen, oyuncu, yapımcı ve televizyonların korkulu rüyası. <laughs> Çünkü hiç lafını sakınmadan her şeyi çok net ve dobra bir şekilde söylüyor. Bu da herhangi birinin adamı falan değilsin ya. Çok özgürce konuşabiliyorsun.
Yok, hayır. Yok yok, tabii arkadaşlarımın işlerini de eleştiriyorum yani.
Evet.
Onlar da en azından şu var yani, sektörde birileri gerçek eleştiriyi merak ediyorlarsa benden duymuş oluyorlar.
Evet.
Yoksa ben mesela bir şey çıksın da ortaya dur onu kötüleyeyim, gömeyim falan filan derdinde değilim.
Yok, bazen de övüyorsun.
Bazen de çok övüyorum. Evet, seviyorum çünkü.
Şimdi Serenay Sarıkaya, Burak Deniz, Mert Ramazan Demir'in başrolü paylaştığı dizi Cuma günü seyirciyle buluştu.
Evet.
Sosyal medya ikiye bölündü. En sert, en ağır eleştiri ise dünyaca ünlü piyanist Fazıl Say'dan geldi.
Evet.
Fazıl Say diyor ki, Şahmaran dizisini denedim. Daha ikinci bölümde oğlan kızı nasıl götürüre bağladı, bıraktım, bıktım. Böyle şahmaran mı olur ulan? Bıktık felsefesizlikten, klişelerden, kısıtlılıktan, aşamamaktan, uçamamaktan, ucuzluktan, reytinginizden 10 üzerinden 1 dedi. Sana soralım, gerçekten 10 üzerinden 1 alacak kadar kötü müydü?
Tabii o nefret etmiş.
Nefret etmiş.
Şöyle, ben dizinin bazı kısımlarını beğendim. Yani teknik açıdan mesela iyi bir iş. Bu dizide en çok çalışan mesela görüntü yönetmeni ama adını bulamıyorum hiçbir yerde.
Evet.
Yani yazmıyor böyle gerçekten.
Aa, ciddi misin?
Aa, sanat yönetmeni de
Platformlar,
Müge de bayılmış
iyi.
evet mesela
Evet, ben de görüntüleri çok beğendim.
görüntüye.
senaristten çok görüntü yönetmeni çalışmış. Dizinin başlangıcında o Anavarza Kalesi'nin oradaki çekimler falan harika.
Evet.
Ama mesela Şahmaran Anadolu efsanelerinin en böyle değerlilerinden, kadim olanlarından biri. Bunun böyle bir böyle hani gençlik hikayesini, Twilight, Alacakaranlık benzeri böyle bir hikaye meze edilmesi benim de hoşuma gitmedi. Çünkü bu malzeme o kadar zengin bir malzeme ki ve bu mitten, yani bu efsaneden öyle senaryolar çıkarabilirsiniz ki çıkara çıkara siz Adana'da geçen bir Alacakaranlık mı çıkardınız? Yani hani böyle işte Şahsu karakteri Alacakaranlık'taki Bella, işte Maran karakteri Edward, öbür Mert Ramazan Demir'in oynadığı Cihan karakteri de Jacob falan.
Aynen. Edward. Cihan karakteri.
Hatta o vampir ailesinin benzeri burada da var falan böyle. Yani şey, evet yani böyle şey, Adana sıcağında da çocuğu deri montla gezdiriyorlar
Jacob'un yine motosikleti var. Cihan'ın.
Evet.
Diğeri de yanıyor, su
falan yani böyle aynen şey.
Evet, evet, su bulamıyorum.
bulamıyor.
Yani 8 bölüm izledim. 8 bölüm ben bunu niye izledim diyerek izledim. Şimdi bakıyorsunuz mesela teknik olarak gayet üstün bir iş falan böyle aa güzel falan filan.
Evet.
Sonra bölüm bitiyor. Ne oldu ki şimdi falan diyorsun.
Ha, evet.
İlk bölümde başlıyor o soru.
Evet.
Evet.
Ve sürekli böyle her bölümde seni bir şeye hazırlıyor. Karanlık geliyor, o yaklaşıyor. Hiçbir şey yaklaşmıyor.
Gerilimi yükseltiyor.
Diyorsun ki tamam finalde büyük bir
Bir şey göreceğiz.
Evet.
patırtı çıkacak. Finalde her şeyi ikinci sezona atarak bitiyor. Yani ikinci sezonu da çektiler bu arada. O da işte belli bir süre sonra yayınlanır. Ben şeye üzüldüm. Bu kadar para, bu kadar teknik kabiliyet, bu kadar oyunculuk, şıklık falan filan.
Evet. Şıklık. İyi oyuncular.
Niye bunu böyle bir şey için harcadınız?
Yani biz burada bol bol Serenay Sarıkaya'nın vücudu, Burak Deniz'in vücudu, Mert'in yakışıklılığı, şahane sahneler, teknik açıdan yüksek bir donanım.
Evet.
Aslında bunları izliyoruz.
Evet. Yoksa Umur Turagay iyi bir yönetmen, ben severim.
Evet, tabii ki.
Ondan sonra teknik ekip başarılı. Oyunculuklar da fena değil. Ben en çok yazıda da belirttim. Mustafa Uğurlu'yu beğendim.
Çok.
Çok iyi oynuyor yani.
Evet.
Hiç repliği olmadan gözleriyle böyle oynuyor ediyor. Çok beğendim. Mert Ramazan Demir'in alanı yok. O yüzden çok iyi oynayamadığını, çok iyi oynayamadı derken yani karakter hacimli değil.
Evet.
Diğer karakterler de öyle. Mesela o aileyi görüyorsun, orada kız görümceler var işte böyle.
Evet, komik.
Hani görümceler yılandır derler ya, burada gerçekten <laughs> yılan.
<laughs>
Evet.
Neyse görüyorsun falan ama bir iki replik söyleyip çıkıyorlar yani. Bir alanları, bir hacimleri yok falan. Çok böyle Serenay Sarıkaya'nın rolüne çok odaklanmış bir şey.
Evet, ön planda.
Bir süre sonra da sıkılıyorsun, başka şeylere dikkat. Tabii bu kadar Serenay Sarıkaya gösterince bu kızın niye botları hiç değişmiyor falana takılıyorsun yani.
Evet, botları ve
Hani üst kıyafetler komple değişiyor ama o 8 bölüm aynı bot, beyaz çorap.
beyaz çorapları ve beyaz çorapları.
Evet ya.
Ve ıslak ıslak o suya atlıyor, su bulamıyor zaten Adana'da.
Evet.
Suya atlıyor, çıkıyor. Hiç kurulanmadan o botlar yine ayağına giriyor. Ay ben giysem bu ayaklarım kokar. Botların içi kokar, sana öyle söyleyeyim.
Burak, orada böyle bir şey.
O Serenay diye kokmuyordur belki.
Sen iyi botlara baktın, ben iç çamaşırlarına falan baktım yani.
Bir sahnede geldi zaten.
Çünkü böyle gayet Serenay'ı izliyorsun.
Serenay'ın ayaklarına kadar baktılar. Sosyal medyada yine kızın ayakları gündem oldu.
Zaten şey yani şu an yapılan bütün işlerde, dizilerde, filmlerde böyle bir zafiyet var. Yani başrol oyuncuları bu kadar güzel, yakışıklı, çekici insanlar olunca artık onları göstermekten hikayeye odaklanamıyorlar.
Ha.
Yani böyle bir şey gibi böyle hani raftan bir şeye, vitrindeki bir şeye bakar gibi onlara bakıyorsun böyle. Sürekli onlara hayranlık duyman gerekiyor.
Murat, aslında dijitale biz istiyoruz ki daha farklı şeyler çekilsin.
Mesela evet.
Hani çünkü dijitalde dünyanın dört bir köşesinden gelen başka yapımları da izliyoruz.
Evet.
Ama Türkiye'de dijitalde aslında ana kanallarda olan bir yıldız kız, bir yıldız erkeğin aşk hikayelerini izliyoruz.
Maalesef. Maalesef geri kalan herkes bütün böyle çok değerli bir kadro figürasyon.
Figüran.
Böyle onlar fon gibi böyle bir fon perdesi gibi böyle orada arkada duruyorlar.
Önde sen esas kızla esas oğlanı değişiyorsun. Bu yani 70'lerde 60'larda Yeşilçam. Yani 2022'ye geldiğimizde artık bizim bazı şeyleri aşmamız lazım. Yani evet. Böyle ben mesela bakıyorum böyle Şahmaran, böyle okuyorum böyle hikayeyi başta.
Evet.
Aa diyorum ne ilginç bir şey çıkacak galiba falan, böyle önyargısız başlıyorum bu dizilere. Sonra bakıyorum Adana'da geçen Twilight, Edward'la Bella Adana'da kebaba düşmüşler falan yani böyle şey.
Evet.
O zaten Adana'nın benim de çok sevdiğim ünlü kebapçılarından birini de direkt gösteriyor.
<laughs> Evet. Peki bu arada biz zaman zaman hani üçümüz konuştuğumuzda hep aynı konuda fikir birliğine varıyoruz.
Evet.
Seyirci de öyle. Türkiye'de dijital yapımlarda başrolde oynayan bazı oyuncuların Türkçesi anlaşılamıyor. Aynı şey burada da ya da benim kulağımı yıkatmam lazım. Burak Deniz'in, Serenay Sarıkaya'nın, bazen de Mert'te bazı yerleri kaçırdım.
Altyazı kullanmak istedin değil mi? Bunda çok değildi ama.
Çünkü doğallıktan böyle bir...
Onu yani doğal oyunculuğu böyle yutarak yani şey yapmak zannediyorlar. O öyle bir şey değil. Mesela Mustafa Uğurlu'nun bütün repliklerini hem tane tane hem de
Onun anladım her şeyini. Anladım. Evet.
Çok.
çok böyle şey ama işte bunu yapamayan da falan diye bir şeyler söylüyor geçiyor.
Döktürüyordu adam bakışlarıyla.
Sen evet ben de altyazı açıyorum yani bazen ve ya da şöyle bir şey oluyor mesela.
Geriye alıp bakıyorum bir daha.
Bir arkadaşımla izledik bölümleri geri geri alıp böyle ne dedi diye
Hı.
Bir de altyazı açıyorduk ben.
falan tekrar şey yaptık.
Ben altyazı açtım.
Evet, evet, evet.
Şeyde Cici'de öyle oldu bende mesela.
Evet.
Şeyde
Özellikle bu platformun işlerinde oluyor bir de söyleyeyim size.
Evet.
Serenay'a bilmiyorum, ben kendi adıma söyleyeyim, hakkını teslim etmek istiyorum.
Evet.
Doğallığını koruduğu için. Çünkü uzun zamandır hiç kimsenin şu alnının ortasındaki o çatma mimiğini kimsede görmemiştik.
Çizgiyi görememişti.
Bayağı da böyle derin derin gördük. Eminim Serenay bugün bir estetikçinin kapısını çalsa estetik doktoru ona ilk olarak diyecek ki şuranda mimik yapmaktan bir çukurluk oluşmuş, gel orayı dolduralım diyecek.
Tüm doğallığıyla.
Uzun zamandır kimsede görmüyorum bak. Genci yaşlısı kimsede yoktu ve Serenay'da gördük.
Alınlar, alınlar dümdüz.
Doğallığını
Evet.
Evet.
korumuş, doğal güzel.
Hatta şöyle dediler, aa Serenay Sarıkaya Instagram'da, davetlerde, galalarda çok daha güzel. Niye burada bu halde? Ama burada bu halde olmasının sebebi doğallığı.
Evet.
Evet.
Sen nasıl buldun Serenay'ı?
Ben de yazımın sonunda da not olarak paylaştım.
Evet.
Kendi limitlerine ulaşıp onları aşmaya çalışan gayretli bir oyunculuk gördüm. Ayrıca hani o estetik müdahalelerden yoksun olmasından dolayı ben de tebrik ederim. Ben bunun bir trend olacağını da düşünüyorum bu arada.
Kesinlikle.
Yani şimdi ortalık o kadar çok böyle estetikli.
İnşallah.
Mesela geçen bir yerde gördüm işte dizilerdeki en güzel kadın oyuncu kim diye 6 oyuncunun resmini yan yana dizmişler. 6'sı da aynı kadın.
<laughs> Yani böyle şey
Biz mi dizdik acaba? Kimdi onlar?
o kadar şimdi şeyleri o kadar artık birbirlerine benzemeye başladılar ki yani böyle ayırt edemiyorsun. O yüzden mesela hani böyle biraz daha böyle kendi doğalını koruyan, mesela orada bir başka oyuncu daha var Şahmaran'da, Nilay Erdönmez.
Ha evet.
Ha, evde çalışan.
Mesela
Evet.
Evet, çok iyi.
evet, Nilay da öyle mesela. Gitsin Nilay bir yere, hemen onun burnunu yaptırmaya, çenesine böyle jawline yapmaya falan
Diksiyon da çok. Ha evet, doğru.
Kesin.
çalışırlar. Ama o da mesela şey yapmıyor.
Aynen öyle.
İyi oyuncudur bu arada.
Hayranlıkla baktım ince dudaklarına, kemerli burnuna, ne hoş duruyor dedim.
Evet evet.
Bu noktaya geleceğimiz aklıma gelmezdi.